Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran'dan özel görüntüler hazırladım ve kanalımda sunuyorum. Yaptığım videodan memnun kaldıysanız kanalıma abone olmaya devam edersiniz. Şimdiden hepinize teşekkürler. İkilinin yepyeni özel görüntüleri, aşk dolu sahnelerinden, sette olan kamera arkası eğlenceli paylaşımlarından sizler için hazırladım ve sunuyorum. Hepinize teşekkürler.